Şimdi beyaz bayrak kaldırıldı. Start verildi. Liderliği çıkışla birlikte 3 numaralı Bahama Mama almıştı. Dışından 8 numaralı Hurricane Star onu yakalayıp öne geçti. Yarım boy geride ikincilikte 4 numaralı Dejavu onu takip ediyor. Bu arada 10 numaralı Make Me Fly isimli safkan koşuya başlayamadı sevgili yarışseverler. Evet, koşunun lideri iç kulvardaki 11 numaralı Point Nemo şimdi yarım boy kadar gerisinde, ikinciliğe de 13 numaralı Refrain girerken 2,5 boy kadar geride 2 numaralı Arnavut Kız var. Yarım boy geride orta kulvarda 6 numaralı Gold Flower, yarım boy kadar geride dışarıda 5 numaralı Ginny Weasley, içinde 8 numaralı Hurricane Star, daha sonra 4 numaralı Dejavu, 1,5 boy geride dışarıda 7 numaralı Göksu Aksu, hemen içinde 15 numaralı Taurus, 1,5 boy kadar geride orta kulvarda 12 numaralı Power of Will, onun 2 boy kadar gerisinde şimdi iç kulvarda 3 numaralı Bahama Mama var. Dışında 16 numaralı Visenya, onun dışında da 9 numaralı Mahsa sırasıyla düzlüğe 11 numaralı Point Nemo önde çıkıyor içeriden. 2 numaralı Arnavut Kız aradaki farkı azalttı aralarından 15 numaralı Taurus'un daha geriden içeriden 1 numaralı Amazing Touch'ın dışarıdan da 4 numaralı Dejavu'nun dışından 6 numaralı Ginny Weasley'nin ve 5 numaralı Ginny Weasley ve 6 numaralı Gold Flower'ın atakları var. Dışarıdan gelen 4 numaralı Dejavu asfalt öne geçtiği için de 15 numaralı Taurus mücadeleyi bırakmıyor. İçlerinden de 1 numaralı Amazing Touch'ın atakları var içeride. 15 numaralı Taurus önde, dışından 4 numaralı Dejavu geliyor. İki safkan potoyu birlikte geçiyor. 4 numaralı Dejavu içindeki 15 numaralı Taurus arasındaki birincilik kararı varış hakemlerine kaldı. 5 numaralı Ginny Weasley 3. 1 numaralı Amazing Touch ve 6 numaralı Gold Flower'da bu 3 safkan üçüncülük için potoyu birlikte geçti. Birincilik kararı ve üçüncülük kararı varış hakemlerine kaldı.